Son günlerde basına ve sosyal mecralara yansıtılan iddialar tamamen asılsızdır. Müvekkil merhumenin ölümünde kasıt şüphesi bulunduğunu değerlendirmiş, özellikle merhumenin kızı Tuğyan'ın annesinin vefatını temenni eder mahiyetteki beyan ve mesajlarının maddi hakikatin ortaya çıkması açısından hayati ehemmiyet taşıdığı kanaatine varmıştır. Bu doğrultuda tanık olan Bircan Dülger ve Çağrı Kutlu kendi iradeleriyle ve rızalarıyla dün Yalova Cumhuriyet Savcılığına müracaat ederek kendi ukdelerinde bulunan delillerle beraber ifadelerini beyan etmişlerdir. Buna rağmen müvekkilin tanıkları tehdit ederek savcılığa getirdiği şeklindeki söylentiler tamamen mesnetsizdir. Tam aksine tanıklar Tuğyan Ülken ve çevresi tarafından tehdit altında olduğunu, can güvenliklerinin bulunmadığını savcılığa ifadelerinde yazılı olarak bildirmişlerdir. Şimdi bence buraya kadar vermek neden yeterli? Şimdi bir tehdit konusu almış gidiyor. Son bir iki gündür konuşuluyor. İşte gidip de ifade verenler tehdit ediliyor. Televizyona çıkıp bu konuyla ilgili bir şeyler anlatıla, anlatanlar tehdit ediliyor. Ferdi Bey diyor ki bana da tehdit mesajları geliyor. Şimdi bunları duyunca aklımıza da şöyle bir şey geldi. Biz Fırat'la Yalova'ya, Çınarcık'a gittiğimizde işte oradaki komşularla vesaire konuştuğumuzda hatırlarsınız söylemiştik. E, hatta demiştik ki bu bir ihbar niteliğinde, eğer süreci etkileyecek bir şeyse hani kendisini de gösterebiliriz. Nerede oturduğunu biliyoruz diye bir hanımefendiyle konuşmuştu. Komşularından biriyle olay gününe dair bize bir şeyler anlatmıştı. E, o dahil oradaki bazı vatandaşlar, işte bazı esnaf e, şunları söylemişti. Ya bunlar çok tehlikeli insanlar. Bunlar çok yaramaz insanlar. E, tehdit var bunlarda. İnsanları tehdit ediyorlar. Dolayısıyla herkes konuşmaya korkuyor, çekiniyor. Özellikle de gazetecileri tehdit ediyorlar demişti. Oradaki vatandaşlar, Çınarcık sakinleri. Hatta Fırat da o zamanki yayınımızda şunu demişti arkadaşlar. Tehdit edilen gazeteciler varsa çıkın açıklayın. Çıkın söyleyin, böyle bir şey olamaz, böyle bir şeye biz yol veremeyiz. Kim bir gazeteciyi tehdit edebilir diye Fırat da bunu belirtmişti. Şimdi günler geçti, bugün başka bir tehdit olayı var. İşte burada Ferdi Bey'in avukatları diyor ki bir tehdit var ortada. Karşı taraf diyor ki Ferdi Bey tehdit ediyor, gidin ifade verin diye. E Ferdi Bey de diyor ki hayır diyor, tam tersi onlar tehdit ediyor, ifade vermeyin diye. Bir tehdit dönüyor ortada. Sonuç olarak ifadeler verildi. Ee, Ferdi Bey'in iddia ettiği E, bu deliller verildi. İşte ses kayıtları var, görüntü kayıtları var, e, mesajlar var dedi Ferdi Bey. Çok net konuştu. Bak, olay gününden beri ilk kez Ferdi Bey çok net konuştu. Dedi ki katil Tuğyan. Öldürüldü, cinayet dedi. Bunlar çok büyük iddialar. Tırnak içinde iddia diyorum. Kimin iddiası? Ferdi Bey'in iddiası. E, savcılığa sunuldu. Şimdi savcılıktan gelecek bir açıklamayı bekliyoruz. Bir manevrayı bekliyoruz. Geçtiğimiz günlerde yaptığımız yayında ne olmuştu? Savcılık bir tanığı çağırmıştı. İfade almaya çağırmıştı. Bu büyük bir adım demiştik. Çünkü süreç boyunca bu dosyada ilk günden beri savcılık e, aile dışında kimseyi çağırıp ifade istememişti. İşte az önce söylediğim buydu. Fırat şimdi ekrana verdi. Ferdi Aydın'ın iddialarına Güllü'nün kızından yanıt. Ben iki buçuk saat savcıya ifade verdim. Eğer bunlar doğru olsaydı savcı beni bırakır mıydı? Abi özür diliyorum, hakaret anlamında demiyorum bunu ama e, hani sokak lügatıyla sığ bir düşünce bu yani. Böyle bir şey olabilir mi abi? Yani ona bakarsanız polisin karşısına katil oturuyor. O an bir şey bulunmuyor. Aradan yıllar geçiyor. Dosya yeniden açılıyor. Bir şeyler oluyor ve katilin yani suçlu olduğu ortaya çıkıyor. Ondan sonra ceza alıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Her gün izliyoruz işte sabah programlarında Müge Anlı'da vesaire çıkmıyorlar mı arkadaşlar? Çıkıyorlar. Bu sığ bir düşünce. Yani bu şekilde e, ne oldu? Ben gittim ifademi verdim. iki saat, üç saat. E, bir şey çıkmadı. E, eğer bunlar doğru olsaydı savcı beni zaten bırakmazdı. Hadi dosyayı kapatalım. Böyle bir şey olamaz. Zaten bu deliller yeni ortaya çıktı arkadaşlar. Bu deliller yeni ortaya çıktı. Eski değil. Bakın benim aklımda bir soru işareti daha var. Şimdi hani deniliyor ya, Güllü, böyle iddialar da var. Güllü daha önce e, olaydan önce de zaten böyle bir tehlikenin farkındaydı. Güvenlik kamerası taktırdı, işte kapıya vesaire e, şifreli kapı konuldu. E, böyle iddialar var. Ben şunu merak ediyorum. Çok daha öncesinden bu olaylar konuşuluyor muydu? Böyle bir hafta, iki hafta, bir ay, iki ay değil. Mesela bir sene öncesinden. Bu olaylar konuşuluyor muydu? Ben bunu merak ediyorum. Ya çünkü ortada mesajlar var. Çok net mesajlar var yani. Ferdi Bey'in yayınladığı S M S'ler var arkadaşlar. Bulabilirsem vereyim ekrana. Bulabilirsem vereyim ekrana. Yani o yüzden diyorum bu iddialar büyük. Hı. Buldum bakayım.
Ha yok, bunlar değil. Bunlar eskisi. Şimdi yanlış bir şey de vermeyelim ekrana. Ya işte Ferdi Bey'in yayınladığı o şeyleri biliyorsunuz. WhatsApp mesajlarını biliyorsunuz. Öldürmek istediğini vesaire söylüyor ya Tuğyan. İddialar o yönde. Eğer oysa mesajları atan. Valla su iyice bulanıyor arkadaşlar. Su iyice bulanıyor. Ee, bizim amacımız dedikodudan uzak, böyle saçma sapan iddiaları sürekli ekrana vermeden aynı soruları aynı çerçevede sormaya devam ediyoruz. İlk günden beri bu soruları sormaya devam edeceğiz. Tekrar ediyorum. Ee, çok kısa bir süre içerisinde Merve Uçanok şu anda e, çocukların avukatı, e, Tuğyan ve Yağız'ın avukatı, e, bir röportajımız olacak. O röportajda yanıtını bulamadığımız soruları soracağız. Çünkü hiç muhatap bulamadık.